Hazal bugün sayıları öğrenecek ve sayıların üstüne biz ne koyduk Hazal? Jelibon.
Jelibonları şeker.
Evet, jelibon ve şeker. Şimdi biri buluyoruz. Bir. Biri bul, bir.
Hayır, bunu buldum.
Önce biri buluyoruz. Bak oradaki biri buluyoruz. Bu bir ya. Biri buluyoruz. Şimdi sana veriyorum.
Ya ben kendim ama alacağım.
Dur vereceğim ben sana anne. Tamam gel sen kendine.
Neredeymiş bir? Buradaymış.
Evet hadi gel koyalım. Koy bakalım birinin üstüne. Evet. Biri koyduk.
Şimdi e, açacağız, yiyeceğiz.
Değil mi anneciğim? Evet açacağız diyeceğiz. Şimdi onu buluyoruz. On. Onu bulduk. Koyuyoruz üstüne. Evet. On. Sen de söylesene on.
On.
Evet. Şimdi üçü buluyoruz.
Evet.
Üç. Üçü bul Hazal. Evet, üçü buluyor. Üçü bulduk. Çok güzel. Şimdi bu hangi sayıymış?
Altı.
Altı. Altıyı bul Hazal. Altı neredeymiş? Evet. Şimdi yediyi buluyoruz.
Bunu bunu.
Yedi, yedi, yedi. Bak şu.
Hayır, bulacağım.
Hadi bul, bul, bul. Gel bakalım.
Neredeydi?
Şurada mı? Şurada mı? Bak aynısı, aynısı değil ki. Bak orada. Evet. Çok güzel oldu Hazal. Şimdi bakalım. Dokuzu buluyoruz. Dokuz. Evet. Dokuzu buldu Hazal. İkiyi buluyoruz. İki, iki. Evet. ikiyi al. Koy bakalım. İki nerede? Acaba nerede?
Nerede? Göremiyorum.
Bak jelibonun üstünde ya ondan. Heh. Beşi buluyoruz.
Ben beşi buldum.
Beş. Gel bakalım.
Bu beş.
Evet. Koy bakalım beşin üstüne. Şurada mı? Acaba? Evet. Şimdi sekizi buluyoruz. Evet. Şimdi dördü buluyoruz. Bitti. Koy bakalım annem dörde. Bak şurada. Evet. Şimdi Hazal şimdi yine hepsini tek tek kaldırıp jelibonları yiyecek. Toplayacak jelibonları. Şimdi birin, birin üstündekini
Şimdi ben kutuma koyacağım toplayıp, değil mi?
evet anneciğim toplayıp kutuna koyacaksın. Şimdi biri kaldır.
Hayır, bunu.
Hangisini, onu mu? Peki tamam.
Bunu.
Biri mi kaldıracağım? Dikkatli ol düşmesin. <laughs>
Gördüm.
Evet bir.
Kutuma koyacağım.
Koy annem.
Hepsi benim olacak.
Evet hepsi senin olacak. Bire koy hadi.
Evet. Şimdi hangisini yapacaksın?
Senin kutun nerede?
Benim kutu burada.
Hadi birlikte toplayalım.
Evet, ben de bunu istiyorum. yediyi. yediyi açmak istiyorum ama açamıyorum ya Hazal.
Aç. Ver ben sana açayım.
Evet, aç.
Açtım.
Ay, aldım. yedi.
Yedi, yedi koresini koy.
Evet. Şimdi sen hangisini açacaksın? dokuzu mu açacaksın? Aa, dokuzda ne buldu? Jelibon buldu Hazal yine. Çok güzel.
Bu benim kutum.
Evet.
O da senin kutun.
Evet, bu da benim kutum.
Hadi sıra sende.
Şimdi bende mi?
Bundan da.
Ben beşi açacağım.
Ben de bunu.
O sayı kaçtı Hazal?
Dokuz.
on.
On.
Evet.
Ben kutuma koyacağım.
Koy bakalım. Ben ikiyi açıyorum. Açtım ve jelibonumu aldım. Onu açmıştın annem. üçü açıyoruz.
Aa, bana da kola çıktı.
Kola mı çıktı? Bakalım bana ne çıkacak? Okus pokus.
Bakın.
Sekiz. Yine bana jelibon çıktı. Altı. Hazal'a şeker çıktı. Ama bana hiç şeker çıkmıyor ya Hazal.
Ee, onu bunu açsam şeker çıkar.
Şu dokuzu mu açayım? Ama zaten açmışsın ki. Dördü açayım ben bir.
Şeker çıktı.
Oley! Şekerim çıktı. Çok tatlı.
İşte dokuzdaydı şekeri.
Evet, dörtteydi şekerim. Doğru diyorsun.
Dokuzda.
Dokuz mu? Peki tamam. Şimdi şekillerimiz kaldı. Bu şekillerin hangisini acaba alsam ben? Sen hangi şeklin üstünden alacaksın? O hangi şekilde?
Dikdörtgenden.
Tamam, sen dikdörtgenden aldın. Şöyle gösterdik. Ben de kareden alacağım o zaman.
Al.
Kareden aldım. Ben de kutuma koyuyorum. Göstereyim ben de.
Kapat kutumuzu.
Hayır, daha burada var. Ben kutuma koyacağım. Ben kapatmam.
Ben bunu istiyorum.
Peki o şeklin adı neydi?
Üçgen.
Evet, üçgen.
Hmm.
Şimdi sıra bende. Ben yıldızı alıyorum. Sen? Bu şeklin adını söylemedin ama.
Yıldızla ay.
Yani ay ve yıldız.
Ay ve yıldız.
Hadi hoşça kal yapalım.
Hoşçakalın.
Elini de bir de sallasan, hoşça kalın yapsan.
Bir de oynayalım mı?
Evet, oynayalım. Hadi gösterelim şöyle kutularımızı. İçinde jelibonlarımızı koyduk. Hoşça kalın.
Şekerlerimizi de koyduk. Ama bir daha yapalım.
Evet. Tamam. Hoşça kalın yap, bir daha yaparız.
Hoşçakalın. Bir daha yapalım.
Tamam.